Hareketimiz lunge. Lunge hareketimiz squat'tan daha farklı bir şekilde quadriceps kasımızı iyi aktive eden bir egzersizdir. Bu hareketimizde arkadaşlar ilk yapmamız gereken yine bacaklarımızı omuz genişliğinde açmak. Ardından örnek veriyorum sol ayakla bir lunge hareketi yapacağız. Şimdi sol ayağımızı öne attık. Belirli bir mesafe yapıyoruz arkadaşlar. Bunu ne çok kısa ne çok uzun yapıyoruz. Bizim için ideal olan mesafeyi bulduktan sonra bu şekilde çift dumbbell diz kapaklarımızın yanında, patella yani diz kapağımız ve parmak ucumuz aynı açıya bakıyor. Evet, bacağımız 90 derece bu şekilde olduktan sonra tekrar kalktık ve aynı konuma geldik. Ardından diğer ayağa geçtik. Evet, parmak ucumuz ve diz aynı kısımda, oturuşumuzu yaptık. Dizimizi olabildiğince yere değdirmemeye dikkat edelim. Tekrar aynı konuma geri geldik. Bunu birkaç kere yapalım arkadaşlar. Nefes aldık. Evet, veriyoruz. Tekrar nefes aldık. Evet, veriyoruz. Hareketimiz bu şekildedir arkadaşlar.